Arkadaşlar mumbayımız çorbası hazır oldu. Gördüğünüz gibi patatesimiz hazır. Soğanımız da hazır arkadaşlar. İnşallah siz de kendine yaparsın. Böyle arkadaşlar. Sizin için biraz tadına bakarım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Patatesimize de bakarız. Böyle arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olma, olmayı unutmayın. Yorum atmayı. İnşallah beğenmiş arkadaşlar. Ben sumak soğan yapacağım arkadaşlar. Böyle yapacağız. Soğanımıza sumak dökeceğiz. Arkadaşlar görürsünüz. Nane da koyarız. Çiçek yağı koyarız. Soğana sağlıklı diyorlar arkadaşlar. Sumak da sağlıklı. Mesela arkadaşlar sumağı da sıcak suya hemen suya koyun. Öyle kaynatın. Azıcık tuz da ekleyin. İçin. İnşallah çok şifalı olur sizin için. İnşallah bir kere onu da göstersek Allah kısmet ederse arkadaşlar. Çünkü benim çocuğa biraz hemen rahatsız olsa öyle yapıyorum. Allah çok şükür onlarla iyileşiyorlar. Sumakla. Sumağı kaynatıyorum onlara. Böyle arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar tuz ekliyorum. Göz kararı. Ben öyle alışkınım arkadaşlar. Her şeye göz kararı koyuyorum yani. Böyle arkadaşlar tuz koydum. Böyle ezdiriyoruz. Acısı gidiyor soğanın.
Yapıyor, yemeği yapıyor, o yapıyor, o yapıyor.
Eskiden arkadaş tarlaya gidiyorduk. Benim babam böyle yapıyordu. Böyle acısı gidiyor.
Atatat, bak,
Evet arkadaşlar biraz zeytinyağı koyacağım. Zeytinyağım vardır. Çiçek yağı da koyabilirsin. Evet arkadaşlar nane de ekliyorum.
Biraz sumak dökeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Siz istersen biraz yani tuz yine koyabilirsiniz azıcık arkadaşlar. Bazen ki salçalı yapıyorlar. Böyle arkadaşlar soğanımız. Böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, patatesimiz pişti. Gördüğünüz gibi çatal batırıyoruz. Onu bak gördüğünüz gibi böyle oldu. Baharatımızı ekleyeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten her şeyi gösterdim sizin için. Evet arkadaşlar. Oluyor. Pişti patatesimizi. Altına da arkadaşlar yarım çay bardağı yağ koyun altına. Yarım bardak çay yeter. Onu size göstermedim. Göz kararı öyle koydum ama yarım çay bardağı yeter arkadaşlar. Arkadaşlar dün mumbar yapmıştık. Bugün de onun şor yani çorbası yapacağım. Çorbası yapacağım. Fazla biraz karıştıra karışık kusura bakmayın. Bak böyle arkadaşlar, yani dün kalmıştı. Bugün dedim biraz çorba yapayım. Kaynasın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tabak su da böyle koydum. Fazla yağ da üstünde kaldırdım arkadaşlar. Bak bu yağ fazladır. Kaldırdım onu. Biraz kalmış çünkü yağsız, fazla yağlı olsa güzel olmaz. Biraz yağı azdır arkadaşlar. Şu an soğanı kızartacağım. Evet arkadaşlar. Azıcık yağ koydum. Soğan ekleyeceğim arkadaşlar. Karıştırıyoruz arkadaşlar. Zaten suyun içine hep zaten baharat var. Baharat koydum. Mumbayıma zaten baharat koymuştum arkadaşlar. Onu baharat koymayacağım. Tek soğan koyalım arkadaşlar.
Ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar. Soğanımızı koyuyoruz. Soğanımızı da gördüğünüz gibi kızardılar arkadaşlar. Pirincimizi ekleriz. Evet arkadaşlar. Öyle kaynasın arkadaşlar. Azıcık tuz eklerim. Evet arkadaşlar, kaynıyor. Böyle bir tabak su daha koyuyorum. Böyle kaynasın arkadaşlar. Bakalım. Kaldırayım onları. Arkadaşlar. Onlar işi bittiler. Böyle kaynasın. Azıcık nane de eklerim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, nane de ekliyoruz bu kadar.
Nuri kaçık yemek. Gülüyorum.
Böyle arkadaşlar pişsin. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün patates yapacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, benim biberimi kızardılar. Soğan ekleyeceğiz.
No.
Evet arkadaşlar, patatesimiz hazır arkadaşlar. Onu da ekliyoruz. Soğanımızı kızarttık. Biberimizi de kızarttık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, patatesimizi kızarıyorlar. İçine koyduk. Bir çay bardağı su arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ekliyoruz. Ağzını kapatacağız. Böyle olsun. Evet arkadaşlar, yani patatesin şey söyledik. Baharatı kalmış. Salça, karabiber, tuz, nane, kimyon, karabiber arkadaşlar. Gördüğünüz gibi içine koyarız, kızarsın, sonra koyarız. Arkadaşlar, benim çorbam pişti. Tamamdır ama suyu biraz daha su eklemek lazım arkadaşlar. Suyumuz iki tabak su koydum da suyu azalmış. Bu da arkadaşlar, suyumuzu ekliyoruz. Toplam üç tabak su oldu.
Böyle yeter arkadaşlar suyu. Bir tabak en sona koydum arkadaşlar. İki tabak zaten önce koydum gördüğünüz gibi. Mumbai yağıdır arkadaşlar. Dün mumbai yapmıştım zaten. Onu yağıdır.